Efendim ne yaz ayındayız ne de dışarıda sıcak mı sıcak bir hava var. Ocak ayının ortasındayız ama dalından çilek yiyoruz. Konya'nın Hüyük ilçesi son 10 yılda gerçekleştirdiği atılımlarla adından büyük oranda söz ettiriyor. İlçede örtü altı çilek yetiştiriciliği yani seracılık faaliyetleri yapılıyor ve bu sayede bir yılda sadece 5 ay değil 12 ay çilek yetiştiriliyor.
2 yıldan beri burada ben seranın içinde çilek üretiyorum. Mayıs'ın 15-20'sinde başlardı. Kasım'ın ortalarında biterdi. Şu an bunu biz 12 aya olarak yayıyoruz. Üretimimiz bu şekilde devam ediyor.
İlçede yetiştirilen çilekler sadece Konya değil Türkiye'nin her tarafına gidiyor. Hatta dış ülkelere de ihraç ediliyor.
Tabii ilçemiz çilek üretiminde Türkiye'nin %6'lık kapasitesini sizin de bahsettiğiniz gibi karşılıyor. Bizim özellikle 2021 yılındaki hedefimiz bu oranı %8'e çıkarıp ilçemizdeki çilek üretiminin aynı zamanda dünya ihracatında da önemli bir yere almasını sağlamak.
Çilek yetiştiriciliği için büyük de bir destek veriliyor. Seracılık faaliyetlerinin %70'i devlet tarafından karşılanıyor.
Kalkınma Ajansımız %30'unu çiftçimizin karşılaması suretiyle %70'lik kısmını hibe programı kapsamında seraların kurulmasını teşvik ediyor. Yine bu sene 15 yeni seranın kurulması için ilçemizde teşvik yardımı çerçevesinde çiftçilerimize böyle bir imkan tanıyacağız. Yeni projelerimiz tekrardan hayata geçirilecek.
İlçede çilek ihracatını daha da artırmak için donuk çilek projesi de gündemde.
İnşallah ilçemize bu tesisi kazandırdığımızda çileğin raf ömrünü hem uzatacağız, 2-3 yıl kadar raf ömrü uzatılacak. Hem de biliyorsunuz çilek çok hassas bir meyve olduğu için hemen bozulmaya yüz tutabilir. Bunun önüne geçmek için ve ihracatın daha geniş bir spektruma açılabilmesi ve zamana yayılabilmesi için özellikle bu donuk tesisimizi inşa etmeyi planlıyoruz. Tesisle ilgili altyapı çalışmalarımız sürüyor. İnşallah önümüzdeki ay içerisinde bu altyapı çalışmalarını daha görünebilir fiziki ortama taşımayı hedefliyoruz.
Efendim şimdi diyeceksiniz Ocak ayında yetiştirilen çileğin tadı mı olur? Öyle demeyin. Hüyük ilçesinde yetiştirilen çileğin tadı gerçekten çok güzel. Şimdi kameraman arkadaşım Ziya da tadacak. Bakalım onun görüşleri ne olacak?
Evet, kışın ortasında çilek yemek gerçekten tuhaf hissettiriyor ancak tadı da oldukça yerinde.
Büyükçile aroma olarak Türkiye genelinde her yerden yüksektir aroması. Farklı bir aroması var buranın. Toprağa bağlı olarak bir de havasal, yani iki dağ arasında gölün şeyiyle beraber burada böyle bir şey yaratıyor, aroma yaratıyor.
Hüyük çileğinin yakın zamanda coğrafi işaret alması için de çalışmalar yürütülüyor.
Özellikle ilçemizde çilek üretimiyle ilgili coğrafi işaretlere Sanayi ve Ticaret Bakanlığı bünyesinde başvurumuzu yaptık. Nisan ayına kadar ilan süresinde geçmesiyle birlikte Bu coğrafi işareti de alarak ilçemizdeki 12 aylık çerçevede çilek üretiminin teşvik edilmesini ve üretimin artırılmasını hedefliyoruz.